Bir öğretmen hayal edin. Gözünüz gibi sakındığınız evladınızı sizin gibi saran, anne baba şefkatiyle kucaklayan. Bir öğretmen hayal edin. Gülümseyen, gülümseten, merhameti hissettiren. İncitmeden değer vermeyi, acıtmadan söz söylemeyi, sahip olduklarının kıymetini zamanında bilmeyi, yaratılanı Yaradan'dan ötürü sevmeyi öğreten, öğrencisine örnek olan, koruyan, kollayan, gözlerinin içine sevgiyle, merhametle, muhabbetle bakan bir öğretmen hayal edin. Güne besmeleyle başlayıp dua ile devam eden, selam eden, selam alan bir öğretmen hayal edin. Güzel sözleriyle ruha dokunan, milli manevi değerlere sahip çıkan, çıkaran, evladınızın tatilde ben öğretmenimi özledim diyeceği, özlenen, yıllar geçse de unutulmayan bir öğretmen hayal edin. Öğrencisinin parlak geleceğinin çok önemli bir parçası olarak kıymet verdiği akademik eğitimi keyifle, sevdirerek uygulayan, öğretirken öğrenen, öğrenirken öğreten, bir olmadan çokluğun, ar olmadan bolluğun, şükür olmadan tokluğun hiç olduğunu anlatan, empati olmayan cümlede taş, üslupsuz sözle gözlerde yaş, ahlak olmayan mesleğin boş, Allah korkusu olsun gerisi hoş olacağını öğreten. İşte o öğretmen, bizim öğretmenlerimiz. Hani bir çocuğun yüreği bir anaya açılır, bir de öğretmene. Bir çocuğun yüreği çiçek çiçek saçılır öğretmene. Sevgili öğretmenlerimiz, ömrünüz bahar olsun, bahçeniz çiçeklerle dolsun. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.